Kanka 400 lira olacak da. Şimdi bu nasıl açılacak sence?
Ver abi bana. Cemil bunun deposu nasıl açılıyor biliyor musun? Depo nasıl açılıyor biliyor musun?
Fakirliğin gözünü var ya.
Aynı şekilde. Bu çok yeni model, bilmiyorum ya.
Abdullah abi depo nasıl açılıyor? <laughs> Ah fakirlik.
Kontağı kapat.
Aha bak yine.
<laughs> YouTube'dan video izliyorum.
Kontağı kapat. Ondan sonra 10 saniye bekletiyorum.
Tamam. 10 saniye.
Muhammed duydun mu?
Duydum abi, 10 saniye.
Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Tamam açtım abi. <laughs> Tamam abi, hadi görüşürüz. 400 lira olacak. Nereden bileyim kör cahil ben. Bu anları paylaşıyorum. <laughs>
Kayıtlı mısın?
Kayıtta. <laughs> Maalesef kayıtta. <laughs>
Açır mı? Gel böyle gel abi.
Hadi ben kaçtım.
Hadi görüşürüz abi.